Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin de çok hoşuna gideceğini düşündüğüm bir lavaş tarifim var. Sizinle paylaşmak istedim. Pratik, rahat, kolay, mayasız. Hemen 5 dakika, 10 dakika içinde yapabileceğiniz bir tarif. İncecik lavaşlar. Bir seferde 3, 2 adet pişirebileceğiniz gayet basit ve kolay, pratik bir tarif. Hem bir o kadar da lezzetli. İster kahvaltıda ister yemeğin yanına dürüm olarak kullanabileceğiniz bir lavaş. İsterseniz tarife geçelim. Şöyle derin bir kaba unumu aldım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve birer çay bardağı süt ve suyu birlikte ısıttım. Unu ölçmedim. Göz kararıyla koydum. Şekerle tuzumuzu eritelim. Suyla sütü ısıttım yumuşak olsun diye. Havalar soğuk, sıcak olsa açılması daha kolay olur. Dediğim gibi siz suyla da yapabilirsiniz. Ama suyla yaparsanız daha kuru olur, sert olur, kuru olur. Yumuşatır olmasını sağlıyor. Hamurumuzu yoğuralım. Siz istediğiniz kadar sıvıyı birer su bardağı veya birer çay bardağı olarak başlayıp unu azar azar ekleyerek ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Ben birer çay bardağıyla 10 adet yaptım. Şöyle bir zeminde bu şekilde daha rahat ve kolay yoğrulur. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olur ekmekleriniz ve hamurum hazır. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim. Şöyle küçük mandalina kadar yumaklar elde ettim. Onları bir zemine koyup üzerine bez örtüp ve ilk hamurla başlıyorum açmaya. Şöyle merdaneyle açarsanız daha güzel olur. Oklavayla açtığınızda kenarları kalın, ortası ince olur. Oklava merdaneyle olunca dengeli açmış olursunuz. Bu şekilde tabak büyüklüğünde, küçük tabak büyüklüğünde açalım. Bir kenara alalım. Tüm hamurlarımızı bu şekilde açtık. Ve şimdi ikinci işleme geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerine bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürelim. İkincisini üstüne alıp bu ikili üçüncüsünü de yapalım. Şöyle üzerine yağ sürelim.
Bunu üçlü yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Ve ilk hamurla açmaya başlayalım tekrardan. Alt üst ederek tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Yapışma olmaz hiçbir şekilde kesinlikle. Öyle bastıra bastıra değil de kaydıra kaydıra inceltelim. Tüm hamurlarımızı bu şekilde açalım. Yumuşak oluyor arkadaşlar. Hem bu şekilde açtığımız için de incecik oluyor. Yine merdane ile alt üst ederek dengeli açmış olursunuz. Siz isterseniz tavada da yapabilirsiniz. Ocakta tabii ki. Böyle hepsini açtım, hazırladım. Ben elektrikli tencerem var. Ben orada pişireceğim. Siz tavanızı ocağa koyup iyice ısıtın. Tam ısındıktan sonra ilk hamuru koyduktan sonra birazcık derecesini düşürebilirsiniz. Şöyle kabarcıklar oluşmaya başladığı anda çevirebilirsiniz. Bakın şimdi kenardan kendini hemen açılıyor. Şöyle bakın. Hemen dışa veriyor ve onu alabilirsiniz. Kendini saldığı an alabilirsiniz. Gayet de güzel pişiyor ama siz şöyle göstereyim. Eğer pişmemiş diye düşünüyorsanız bu şekilde tekrar alt üst ederek öbür tarafında pişirebilirsiniz. Pişen yüzleri üst üste gelecek şekilde koyup bir daha ters çevirerek bu şekilde pişirebilirsiniz ama hiç gerek yok. Öbür türlü de gayet güzel pişiyor. Çünkü hamurlar incecik. İster yapıp dolaba atın, ister kahvaltıda hemen 5 dakikada yoğrulup açabilirsiniz. Üçüncü üçlü olanı şimdi bakın hemen kabarcıklar başladığı anda çevirelim. Hemen kendini salmış bile.
Şöyle hemen üstünden alabiliriz arkadaşlar. Bakın incecik. Pişmiş, kesinlikle hamur değil. Ama dediğim gibi sevmiyorsanız bir daha alt üst edebilirsiniz. Pratik, rahat. Hem bugünlerde dışarı çıkamadığımız için bizim için gayet kolay, pratik alternatiflerden bir tanesi. Mayada olmadığı için 5 dakikada sabah kahvaltısında bile yapabileceğiniz bir lavaş. 4 seferde ben tencere ve 10 adet yufka elde ettim. Bu şey içinde kolaylık olmuş oluyor. Böyle açarken arkadaşlar dikkat edin. Çünkü eliniz yanabilir. Oradan buhar üflüyor. Açılan yerden dikkatli alırsanız elinizi yakmadan hemen alttakini de ters çevirelim. Pişirmesini sağlayalım. Gayet güzel. Ve ekmeklerim bitti. Tam 10 adet elde ettim. Bakar mısınız? Yumuşacık. Dürüm yapın ister kahvaltıda. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sağ alt zil butonuna da basarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Yapan herkese kolay gelsin. Başka bir tarifte görüşmek üzere.